Merhaba, bugün sizin için hazırladığımız kaynaklar Peter Watson'ın Büyük Bölünme kitabına dayanıyor. Çok etkileyici bir konu gerçekten.
Evet, merhaba. İnsanlık tarihinin en büyük ayrışma hikayelerinden biri diyebiliriz sanırım.
Aynen öyle. Yani yaklaşık 16 bin yıl önce Amerika kıtasına ilk insanlar ulaştıktan sonra eski dünya yani Avrasya ve Afrika ile yeni dünyaya Amerika kıtası arasındaki bağ kopuyor ve bu iki kol binlerce yıl boyunca bambaşka yollar izliyor.
Tamamen habersizler birbirinden. Bu çok önemli bir nokta.
Hem de ne kadar uzun süre, yani 600 ila 800 kuşaktan bahsediyoruz. İnanılmaz.
Evet, nesiller boyu süren bir ayrılık.
İşte biz de bu devasa zaman diliminde oluşan o derin farklılıkları genetikten tarıma, teknolojiden mitolojiye, dine kadar farklı açılardan inceleyeceğiz.
Amacımız da aslında bu iki dünyanın neden bu kadar farklı yörüngelere oturduğunu anlamaya çalışmak, değil mi?
Kesinlikle. Sadece özetlemek değil, kökenlerine inmek. O zaman hadi başlayalım, bu büyüleyici ayrılığın katmanlarına biraz daha yakından bakalım.
Bence de bu durum tarihin en ilginç doğal deneylerinden biri gibi aslında.
Doğal deney, evet, güzel bir benzetme.
Yani başlangıçta genetik olarak birbirine çok yakın insan grupları var. Ama sonra tamamen farklı coğrafyalar, farklı iklimler, bitkiler, hayvanlarla karşılaşıyorlar.
Ve binlerce yıl içinde nasıl farklılaştıklarını görüyoruz. Bu çok çarpıcı.
Kesinlikle. Bu sadece günlük yaşamı, işte aletleri, yapıları falan değil, aynı zamanda düşünce biçimlerini, evren anlayışlarını, inanç sistemlerini, toplumsal yapıları bile kökünden etkileyen bir ayrışma.
Her şey o ilk adımla başlıyor sanırım. Yani insanların Amerika kıtasına ilk nasıl ulaştığıyla. Kaynaklardaki genel kanı neydi bu konuda?
Genel kanı yaklaşık 16.500 ila 15.000 yıl önce son buzul çağında deniz seviyesi daha düşükken ortaya çıkan Bering Boğazı Kara Köprüsü üzerinden geçildiği yönünde.
Hı. Ama başka teoriler de var galiba.
Tabii, tabii. Mesela kıyı boyunca tekneyle daha erken bir göç olasılığı gibi alternatifler de hala tartışılıyor. Ama asıl önemli olan bence genetik kanıtların işaret ettiği bir şey var.
Nedir o?
Yeni dünyadaki yerli halkların büyük çoğunluğunun muhtemelen tek bir büyük ana göç dalgasından ya da belki birbirine çok yakın birkaç küçük dalgadan türediği düşünülüyor.
Anladım. Bu da genetik çeşitliliği etkilemiş o zaman.
Evet, bu durumun eski dünyaya kıyasla daha sınırlı bir genetik çeşitliliğe yol açtığı belirtiliyor. Bu ilk ayrışma ve genetik darboğaz gerçekten kritik bir başlangıç noktası.
Neden bu kadar kritik peki?
Çünkü bu binlerce yıl sürecek olan farklılaşmanın temelini atıyor. Düşünün, 600 ila 800 kuşak neredeyse tamamen izolasyon içinde geçiyor bu süre.
Evet, inanılmaz bir izolasyon.
Bu süre zarfında eski dünyada neler oluyor? İşte Neolitik devrim, tarım yayılıyor, ilk şehirler, imparatorluklar kuruluyor. Amerika kıtasıysa bunlardan tamamen habersiz, kendi özgün koşulları içinde bambaşka bir tarih yazıyor.
Peki bu genetik çeşitliliğin az olmasının başka sonuçları olmuş olabilir mi? Kaynaklarda bir ima vardı sanki.
Evet, kaynaklarda da değinildiği gibi bu durum belki de 1492 sonrası, yani Avrupalılarla temas sonrası yaşanan o büyük nüfus kayıplarında, hani büyük ölüm deniyor ya, eski dünya hastalıklarına karşı savunmasızlıkta bir rol oynamış olabilir.
Anladım. Yani göçün tam zamanı veya rotası hala tartışılsa da.
Aynen, o akademik tartışmalar sürüyor, ek bir de detayları da var kaynaklarda ama bizim için asıl odak noktası bu uzun süreli ayrılığın yarattığı o devasa farklılıklar.
İşte bu farklılıklardan belki de en somut olanı teknoloji ve hayvanlarla ilişkide ortaya çıkıyor. Kaynaklar Andrew Sherratt'ın ikincil ürünler devrimi kavramına dikkat çekiyor. Neydi bu kavram tam olarak?
Şöyle, Sherratt'ın tezi şu: eski dünyada tarımın icadından bir süre sonra insanlar evcilleştirdikleri hayvanları sadece etleri, derileri için değil, aynı zamanda ikincil ürünleri için de kullanmaya başlıyorlar.
İkincil ürün derken?
Yani sütlerini sağıyorlar, yünlerini kırkıyorlar ve en önemlisi hayvanların çekiş gücünden yararlanıyorlar. Saban çekmek, yük taşımak gibi.
Anladım. Bu ne zaman oluyor peki?
Bu M 4. bin yıl civarında başlıyor ve eski dünya toplumlarını gerçekten derinden dönüştüren bir devrim bu. Tarımda verimlilik artıyor, daha geniş alanlar işlenebiliyor, ticaret, ulaşım gelişiyor.
İşte tam burada Peter Watson'ın da vurguladığı gibi yeni dünya ile eski dünya arasında dev bir uçurum açılıyor, değil mi?
Kesinlikle.
Kaynaklar yeni dünyada hiçbir zaman yaygınlaşmayan dört temel teknolojiden bahsediyor. Saban, tekerlekli araç yani kağnı veya araba, süt sağma ve hayvan sırtında yolculuk yani binicilik.
Evet, bu dörtlü çok önemli.
Peki bu dört eksiklik sadece basit bir teknolojik detay mı? Yoksa sonuçları daha mı derin?
Kesinlikle. Sadece teknolojik bir detay değil, kaynakların altına çizdiği kilit nokta şu. Bu dördünün yaygın olmayışı sadece dört tekniğin eksikliği değil. Bunlar eski dünyadaki gibi büyük ölçekli tarım imparatorluklarının gelişimini, süvariler olmadan çok zor olan hızlı askeri yayılmayı, yoğun hayvancılığa dayalı ekonomileri ve hatta beslenme alışkanlıklarını, yani süt ürünleri olmadan bambaşka bir yörüngeye sokan temel faktörler.
Yani her şeyi etkilemiş aslında.
Peki neden yoktu bu teknolojiler? Sebebi neydi?
Temel neden oldukça çarpıcı. Yeni dünyada evcilleştirilmeye uygun büyük memeli hayvanların sayısı inanılmaz derecede az.
Öyle mi? Ne kadar az mesela?
Kaynaklara göre dünyada evcilleştirme potansiyeli olan 148 büyük memeli türünden sadece 24'ü Amerika kıtasındaymış ve bu 24 türden de sadece lama ve alpaka başarılı bir şekilde evcilleştirilebilmiş.
Lama ve alpaka, onlar da daha çok yük taşımak ve yün için sanırım.
Aynen öyle. Saban çekmek veya üzerine binmek için pek uygun değiller. Buna karşılık Avrasya'da durum ne? Potansiyel 72 türden 13'ü evcilleştirilmiş. At, sığır, koyun, keçi, domuz vesaire.
Aradaki fark devasa gerçekten.
İşte bu fark iki dünyanın teknolojik ve ekonomik gelişim yollarını temelden ayırıyor. Tabii ki yeni dünya kendi dahice çözümlerini bulmuş, inanılmaz tarım teknikleri, karmaşık takvim sistemleri geliştirmiş ama bu dört teknoloji olmadan bambaşka bir yolda ilerlemişler.
Bu gerçekten temel bir ayrım noktası. Peki ya insanların en temel ihtiyacı yani beslenme, tarım ve yeme alışkanlıklarında da benzer bir ayrışma var mıydı? Eski dünyada tahıllar hakimdi biliyoruz. Buğday, arpa, pirinç gibi. Yeni dünyada durum nasıldı?
Orada da ilginç farklılıklar var, evet. Eski dünya tarımı büyük ölçüde yıllık ekim ve hasat döngülerine sahip tohumlu bitkilere, yani tahıllara dayanıyor. Bu neyi sağlıyor? Büyük miktarda ürün tek seferde hasat ediliyor, depolanıyor ve bu artı ürün belki de merkezi otoritelerin, şehirlerin gelişimini destekliyor.
Anladım. Peki yeni dünyada?
Yeni dünyadaysa tahılların yanı sıra tatlı patates, manyok gibi yumru köklü bitkiler de birçok bölgede temel besin kaynağı olmuş. Bu bitkilerin önemli bir özelliği var, yıl boyunca parça parça hasat edilebiliyorlar.
Bu ne gibi bir fark yaratmış olabilir?
Belki daha farklı bir toplumsal ritim, daha az merkezi depolama ihtiyacı veya farklı toprak kullanım pratikleri, bunlar hep olası etkiler.
Peki ya Mısır? Mısır'ın yeni dünya için önemi çok büyük. Onun hikayesi de mi farklıydı? Kaynaklarda Mısır için darı ifadesi de geçiyor. Bu önemli mi?
Evet, Mısır'ın yani Zea Mays'ın hikayesi özellikle ilginç. Bazen darı olarak da geçiyor kaynaklarda. Bugünkü bildiğimiz haline gelene kadar uzun bir evrim geçirmiş ve ilk başlarda özellikle Andlar ve Mezoamerika'da temel bir gıda maddesi olmaktan çok başka bir amaçla yetiştirilmiş olabilir.
Başka bir amaç derken?
Ne gibi?
Kaynaklar mısırın içerdiği şekerden dolayı fermante edilerek chicha adı verilen bir tür bira yapımında kullanıldığına dair güçlü kanıtlar sunuyor.
Chicha, yani bir tür içki mi?
Evet, Ekvador, Peru, Meksika gibi yerlerde bulunan arkeolojik kanıtlar bu içeceğin özellikle ritüel ve şölenlerde yani sosyal ve dini bağlamlarda tüketildiğini gösteriyor.
Çok ilginç. Yani mısır başlangıçta belki de bir parti içeceği ya da kutsal bir iksir gibi miydi?
Aynen öyle, daha önemli olmuş olabilir. Tabii zamanla temel gıda maddesi haline de geliyor ama bu ritüelistik kökenini unutmamak lazım. Benzer bir durum kakao için de geçerli Mezoamerika'da.
Kakao da mı?
Evet, kakao da sadece besleyici bir içecek değil, aynı zamanda kutsal törenlerde kullanılıyor ve hatta para birimi olarak işlev görüyor. Değerli bir ürün yani.
Yani bitkiler sadece karın doyurmuyor, aynı zamanda sosyal yapıyı, ritüelleri, ekonomiyi şekillendiriyor. İnkaların devlet kontrolünde büyük ölçekli çiça üretimi yapması da bunun bir göstergesi o zaman.
Kesinlikle. İnkalar döneminde devletin çiça üretimini organize etmesi ve bu içeceği büyük törenlerde, ziyafetlerde dağıtarak politik bağları güçlendirmesi, Mısır'ın ve ondan yapılan içeceğin ne kadar merkezi bir rol oynadığını gösteriyor.
Bu da bize bitkilerin sadece biyolojik değil, derin kültürel ve politik anlamlar taşıdığını gösteriyor.
Aynen. Eski dünyada tahıl fazlasının erken dönemde büyük imparatorlukları, orduları beslemesiyle karşılaştırdığımızda, yeni dünyadaki tarım-toplum ilişkisinin dinamikleri belirgin şekilde farklılaşıyor.
Şimdi kaynakların belki de en çarpıcı ve tartışmalı iddialarından birine geliyoruz. Psikoaktif bitkiler, yani insan bilincini etkileyen maddeler. Kaynaklar bu bitkilerin dağılımında anormal bir durum olduğunu söylüyor. Ne demek bu tam olarak?
Bu gerçekten de Watson'ın kitabındaki merkezi tezlerden biri. İddia şu, yeni dünya güçlü psikoaktif etkileri olan bitkiler açısından inanılmaz derecede zengin.
Ne gibi bitkiler mesela?
Peyote kaktüsü var, Amazon'da kullanılan ayahuasca ki yağce olarak da bilinir, San Pedro kaktüsü, datura yani boru çiçeği, koka yaprakları ve eski dünyadakilerden çok daha güçlü olduğu belirtilen tütün türleri. Liste bayağı uzun.
Vay canına. Peki eski dünyada durum neydi?
Eski dünyada ise zamanla iki ana psikoaktif maddenin yani alkolün fermantasyonla elde edilen ve afyonun haşhaştan elde edilen kültürel olarak baskın hale geldiği görülüyor. Tabii ki eski dünyada da başka psikoaktif bitkiler vardı. Kenevir gibi, bazı mantarlar gibi. Ama kaynaklar yeni dünyadaki çeşitliliğin ve kültürel entegrasyonun çok daha belirgin olduğunu savunuyor.
Anladım. Ve bu maddelerin yeni dünya kültürleriyle, özellikle de şamanizmle çok güçlü bir bağ olduğu vurgulanıyor, değil mi?
Kesinlikle. Kaynaklarda jaguara dönüşme mitleri, ruhun bedenden ayrılıp uçması yani ruh uçuşu, sanatta görülen o geometrik desenler, ışık parlamaları gibi entoptik görümlerden bahsediliyor.
Hatta antropolog Michael Harner'ın tanımladığı halüsinojenik şamanizmin 5 ortak temasından da söz ediliyordu.
Evet, ruhun uçuşu, yılan, jaguar gibi hayvanlarla özdeşleşme, doğaüstü varlıklarla karşılaşma, uzaktan görme yetisi ve kehanet gibi temalar.
Peki bu durum dünya görüşünü nasıl etkilemiş olabilir sizce?
İşte bu dağılımın önemi tam da burada ortaya çıkıyor. Halüsinojenlerin bu kadar yaygın ve kültürel olarak merkezde olması, dini ve ruhsal deneyimi yeni dünyada muhtemelen çok daha kişisel, canlı, bedensel ve dönüşümsel kılmış.
Yani daha doğrudan bir deneyim mi söz konusu?
Evet, şamanın veya bireyin bizzat deneyimlediği vizyonlar, ruh yolculukları, tanrılarla veya ruhlarla doğrudan temaslar ön planda. Bu tür içsel, deneyimsel ve çoğu zaman şok edici yaşantılar, eski dünyada MO 1. bin yılda gördüğümüz o eksenel çağ felsefeleriyle gelişen daha soyut, etik odaklı, kurumsallaşmış dini dönüşümlere, tek tanrıcılığa veya kurban ritüellerinin sorgulanmasına karşı daha dirençli olmuş olabilir.
Yani yeni dünyada din daha çok doğrudan deneyim ve doğa güçleriyle kişisel bir ilişki üzerine mi kurulu kalmış?
Öyle görünüyor. Jaguar figürünün Olmek ve Chavin gibi erken kültürlerde bu kadar merkezi olması da muhtemelen bununla bağlantılı.
Jaguar'ın gücü, gizemi, dönüşüm yeteneği bunlar şamanik deneyimlerle birleşince
Aynen onu merkezi bir ruhsal figür haline getirmiş olabilir. Hatta kaynaklarda ilginç bir paralellik kuruluyor. İran ve Orta Asya'da kutsal içecek somanın, ki belki de psikoaktif üzerlik otu, Peganum harmala'ydı kullanımı, ile halı desenlerindeki geometrik şekiller ve meşhur uçan halı efsanesi arasında bir bağlantı olabileceği öne sürülüyor.
uçan halı mı? Nasıl bir bağlantı?
Üzerlik otundaki harmın gibi maddelerin hem entoptik görümler yani geometrik desenler hem de uçma hissi yaratabildiği biliniyor. Bu da psikoaktif maddelerin kültürel mitolojiyi ve sanatı nasıl şekillendirebileceğine dair düşündürücü bir örnek bence.
Gerçekten ilginç. Teknoloji, tarım, psikoaktifler derken şimdi de oldukça zorlayıcı bir konuya, ritüel şiddete geliyoruz. Kaynaklar bu alanda da eski ve yeni dünya arasında keskin bir karşıtlık olduğunu belirtiyor. Özellikle insan kurban etme ve yamyamlık gibi pratiklerden bahsediliyor.
Evet, bu konu hem akademik dünyada hem de popüler algıda oldukça hassas ve tartışmalı bir konu.
Kaynaklar son 30 yılda sadece Amerika kıtasındaki insan kurban etme pratikleri üzerine 29 akademik kitabın yayımlandığını belirterek konunun arkeolojik ve antropolojik araştırmalardaki önemine işaret ediyor.
Yani oldukça araştırılan bir konu.
Kesinlikle. Bu ritüellerin sıklığı, ölçeği, biçimleri kültürden kültüre değişiyor tabii. Ama Aztekler gibi bazı toplumlarda oldukça yaygın ve merkezi bir rol oynadığı anlaşılıyor. Hatta kaynaklarda 2009'da Londra'daki British Museum'daki Moctezuma sergisine yönelik bir eleştirmenin kullandığı şok edici bir ifadeye yer veriliyor.
Neydi o ifade?
Sergilenen bazı objeler ve temsil edilen ritüeller için Nazi abajurları kadar kötü demiş. Tabii bunu aktarırken bunun o dönemdeki bir eleştirmenin kişisel tepkisi olduğunu ve ritüellerin yarattığı kültürel şoku göstermesi açısından paylaşıldığını belirtmek lazım. Kesinlikle bu görüşü onayladığımız anlamına gelmiyor.
Anladım. Sadece şoku göstermesi açısından önemli. Peki bu tür ritüellerin yaygınlığı Tanrı anlayışıyla nasıl bir ilişki içinde olabilir? Eski dünyada zamanla daha etik, soyut tanrı kavramları gelişirken yeni dünyada farklı bir durum mu vardı?
Kaynakların öne sürdüğü temel argümanlardan biri de bu. Eski dünyada, özellikle eksenel çağı sonrası dönemde ve tek tanrılı dinlerde, tanrıların giderek daha evrensel, ahlaki ilkelerle ilişkilendirildiği, insan davranışlarını yargılayan, rehberlik eden varlıklar olarak kavranmaya başlandığını görüyoruz.
Yeni dünyada ise durum farklı mıydı?
Yeni dünyadaysa tanrısal figürler genellikle doğanın o muazzam, kontrol edilemez ve çoğu zaman tehlikeli güçleriyle volkanlar, depremler, fırtınalar, kuraklık, jaguar gibi yırtıcı hayvanlar çok daha doğrudan özdeşleşmiş gibi duruyor.
Örnek verebilir misiniz?
Mesela Azteklerin savaş ve güneş tanrısı Huitzilopochtli'nin sürekli insan kanı istediğine inanılması var veya özellikle çocukların kurban edildiği yağmur tanrısı Tlaloc ya da her an her yerde olabilen hem yaratıcı hem yıkıcı güçlere sahip Tezcatlipoca gibi figürler.
Yani tanrılar daha çok doğanın korkutucu yüzüyle mi ilişkiliydi?
Öyle görünüyor. Bu tanrıların doğası gereği onlarla kurulan ilişki de farklılaşıyor tabii. Dini pratiklerin önemli bir kısmı bu öngörülemez, öfkeli ve potansiyel olarak yıkıcı güçleri yatıştırmaya, onların gazabını önlemeye odaklanmış olabilir.
Adeta sürekli bir yakarış hali gibi yani. Lütfen patlama, lütfen sel gönderme.
Aynen öyle. Lütfen bize zarar verme yakarışı. Nitekim 16. yüzyılda Peru'da yaşayan Cizvit papazı José de Acosta'nın gözlemleri de bunu destekliyor.
Ne demiş Acosta?
Acosta, yerli halkların tanrılarından sürekli bir korku içinde yaşadıklarına, onlara karşı derin bir huşuyla karışık bir dehşet duyduklarını yazmış.
Bu durum eski dünyada zamanla gelişen o ahlaki rehberlik, kişisel kurtuluş arayışı veya tanrı sevgisi gibi temalardan oldukça farklı bir dini duyarlılığa işaret ediyor.
Yani tanrılarla ilişki daha çok bir tür pazarlık veya denge kurma çabası gibi miydi? Hayatta kalma mücadelesi gibi.
Kaynaklar bu <laughs> yönde bir yorum getiriyor, evet. Tanrılarla kurulan ilişki, hayatta kalmak için yapılması gereken zorunlu bir denge oyunu gibi görünüyor. Bu da insan kurbanı gibi aşırı ritüellerin neden bazı kültürlerde bu kadar merkezi hale geldiğini anlamak için önemli bir bağlam sunuyor olabilir. Yani en değerli şeyleri sunarak en büyük felaketleri önleme çabası.
Gerçekten de. Baktığımız her alanda teknoloji, tarım, inançlar, dünya görüşü, binlerce yıllık bu ayrılığın ne kadar derin izler bıraktığını görüyoruz. Peter Watson'un büyük bölünme dediği bu durum sanki iki farklı insanlık deneyimi yaratmış.
Aynen öyle. Sabandan psikoaktif bitkilere, yıllık tahıl hasadından jaguar tanrılara. Bu farklılıklar zinciri, iki dünyanın 1492'de karşılaştığında neden bu kadar farklı olduğunu çok net açıklıyor aslında.
Yani karşılaşan sadece farklı teknolojiler değildi.
Kesinlikle değildi. Watson'ın temel tezi de zaten bu. Bu köklü farklılıklar sadece geçmişi şekillendirmedi, aynı zamanda 1492 sonrası o büyük karşılaşmanın doğasını, yaşanan çatışmaların şiddetini ve hatta günümüze kadar uzanan kültürel, sosyal, politik etkilerini de derinden belirledi. Temelden farklı dünya görüşleri, tanrı anlayışları, yaşam ritimleri, değer sistemleriydi karşılaşan.
Bu ayrışmayı anlamak o karşılaşmayı ve sonrasını daha iyi kavramamızı sağlıyor diyebiliriz.
Kesinlikle öyle.
Bu kapsamlı incelemenin ardından dinleyicilerimize de bir düşünce egzersizi bırakalım o zaman. Ne dersiniz?
Olur. Şöyle bir soru üzerine düşünebilirsiniz belki. Tarih anlayışımız genellikle 1492 sonrasına, yani Avrupa merkezli keşif, fetih, kolonizasyon anlatılarına odaklanıyor, değil mi?
Evet, genellikle öyle.
Peki Amerika kıtasında 16 bin yıl boyunca kendi iç dinamikleriyle tamamen özgün bir şekilde gelişen bu derin başkalığı, bu farklı insanlık yörüngesini sadece bir öncesi veya fethedilen olarak değil de kendi başına değerli, kendi mantığı ve zenginliği içinde daha fazla kabul etseydik, tarih ve dünya algımız nasıl değişirdi?
Güzel bir soru. Bu binlerce yıllık ayrı gelişimin mirası üzerine düşünmek.
Evet, belki de bugünkü dünyaya, kültürler arası ilişkilere ve hatta kendi varsayımlarımıza daha geniş, daha anlayışlı bir perspektiften bakmamıza yardımcı olabilir.